Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. bir Mayıs'ta Maltepe'de düzenlenecek bir Mayıs Emek ve İşçi Bayramı kutlamaları öncesinde İstanbul Mimarlar Odası Şubesi'nde bir araya gelen aydınlar ve sanatçılar bir Mayıs çağrısında bulundu. Maltepe'deki bir Mayıs kutlamalarında bir araya gelecek vatandaşların bir kez daha özgürlük, demokrasi, adalet, hukuk ve emeğe saygı diyeceğini dile getiren aydınlar ve sanatçılar vatandaşlardan siyasi görüş farklılığı gözetmeksizin kutlamalara katılmaları çağrısında bulundu.
Birlikte değiştireceğiz. Ekonomik kriz, işsizlik, zamlar, pandemi derken ülkemizde insanca yaşamak bir yana, hayatta kalmak bile her gün zorlaşıyor. Bu düzen toplumun işini, aşını, geçimini ve sağlığını korumuyor, aksine tehdit ediyor. Bu düzenin çarkları dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizleri ezdikçe eziyor. Bu düzenin çarkları zengini daha zengin etmek, bankaların kasalarını doldurmak, şirketleri ihalelerle beslemek üzere kurulmuş. Bu düzenin çarkları sermayeye sömürecek ucuz emek, yağmalanacak doğa, talan edilecek kentler yaratmak üzere dönüyor. Halk işsizlikle, açlıkla, yoksullukla, borçlarla, salgınla mücadele ederken A K P iktidarı ülkenin tüm kaynaklarını bir avuç patrona ve ayrıcalıklı zümreye aktarıyor. Halk işe, ekmeğe, insanca bir yaşama olduğu kadar demokrasiye, adalete ve hukuka da aç. Bu düzen yurttaşların hakkını, hukukunu çiğniyor, adaletsizliği büyütüyor. Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzenin devamı için demokrasinin son kırıntıları da ortadan kaldırılıyor. Seçme ve seçilme hakkımıza dahi el uzatılabiliyor. Bu düzen mağdur ettiği milyonları bölüp parçalayarak ayakta kalıyor. Bu düzenin kışkırttığı cinsiyetçilik, ırkçılık ve göçmen düşmanlığı, mezhepçilik ve savaş politikaları ülkemizin ve halkımızın geleceğini tehdit ediyor. Bu düzen böyle gitmez. Halkı yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, borçluluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu düzen Türkiye'nin sırtında bir yüktür. yirmi yıldır ülkeyi yönetenler ve tüm yetkileri tek kişide toplayanlar artık sorumluluktan kaçamaz.
Ülkenin kanayan sorunlarını kendi dışındaki herkese ve her şeye bağlayan bir yönetim anlayışına artık yeter diyoruz. Biz işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, tüm sömürülenler, yoksullaşanlar ve ezilenler olarak bu düzeni değiştirme, seksen dört milyonun insanca yaşayacağı bir ülkeyi inşa etmeye gücümüz var. Emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten ve geziden yana olan herkesi bir Mayıs'ta meydanlarda buluşmaya bekliyoruz.
Dostlarımızı bu bizim için önemli olan bir Mayıs mücadelemizde ve özgürlük savaşımızda yanımızda görmek istiyoruz. Duyarlı olan herkesin, emekten yana olan tüm insanların bir Mayıs alanlarında olması hepimiz için önemli. Hepimiz de orada olacağız. Sizi de bekleriz.
Bana soruyorlar, Rutkay, iyi misin diyorlar. İyiyim ama mutlu değilim diyorum. Çünkü mutlu olmam için ne ülke ne de dünya bana bu fırsatı tanımıyor. Ama buraya gelişimde sizlerle birlikte olmak beni umutlandırıyor. Daha doğrusu bu birlikteliği özlediğimi hissediyorum.
Ben tam da bir zamanlar Ankara Sanat Tiyatrosu tarafından oynanan, Maxim Gorki'nin yazdığı, Brecht'in oyunlaştırdığı, sevgili Rutkay Aziz'in sahneye koyduğu Ala oyununun müziği olan bir Mayıs Marşı'nın sözlerinin karşılığını yaşadığımız zaman dilimlerinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak böyle gitmez.
Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığı yerde, olmadığı ülkede insan hak ve özgürlüklerinden de söz edilemeyeceği çok açık. Bunu yaşıyoruz biz bugün. Bugün e, Türkiye Yazarlar Sendikası'nın kuruluşundan söz etmek istiyorum kısaca. Türkiye Yazarlar Sendikası bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından örgütlenme gereği duyarak yazarlar Türkiye Yazarlar Sendikası'nı kurdu. Ve e, amaç maddesi de şöyleydi. Tam bir söz ve yazı özgürlüğünün gerçekleştirilmesi ve korunması için her türlü yasal mücadeleyi yürütmektir. Buna bağlı olarak hukuki, sosyal, kültürel, ekonomik temel hak ve özgürlüklerini korumak, saptamak ve geliştirmektir.
O baskılar karşısında bu mücadele başlatıldı. Bugünkü baskılarla e, o mücadele daha e, büyük bir yere gelmiş oldu. E, neler yaşadığımızı e, ben gençliğimden başlayarak, ta Demokrat Parti gününden başlayarak çok iyi biliyorum. Ama bugün yaşananların hiçbiri o günlerde yaşanmadı. Onun için e, burada diyorum ki bir Mayıs'a e, işçiler, emekçiler, aydınlar, yazarlar, sanatçılar hep birlikte bir arada katılmalıyız. Büyük bir bir Mayıs oluşturmalıyız. Haklarımızı savunmalıyız, özgürlüğümüzü savunmalıyız, demokrasiyi savunmalıyız, adaleti savunmalıyız. En basiti, en basiti yaşamı savunmalıyız. Çünkü yaşayamıyoruz arkadaşlar. Yaşamı savunmalıyız. Bu yüzden e, başımıza en son gelen Gezi'nin hesabını da sormalıyız. Bir de e, denizlerin idamlarının ellinci yılı. Onların yürüyüşlerinin kesildiğinin hesabını da bir Mayıs'ta sormalıyız. bir Mayıs bu e, yıl üst üste hesap soracağımız şeylerle geldi. Yaşadıklarımızın dışında bir de eski yaşadıklarımızın hesaplarını da sormak durumundayız. Ee, çağrınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, halkımız da bu çağrıya uymalı ve alanı e, doldurmak değil, taşırmalı. bir Mayıs alanı bu yıl taşacaktır arkadaşlar.
Dostlarım, kardeşlerim, canlarım. Kaldırın başlarınızı yukarı. Suçlular gibi yüzümüz yerde, özümüz darda durup dururuz. Kaldırın başlarınızı yukarı. Bize göz verildi gözleyin diye, dil verildi söyleyin diye, kulak verildi dinleyin diye. El gövdede kaşınan yeri bilir. Dert bizde, derman ellerimizdedir. Ararsan bulursun, verirsen alırsın, inanmazsan bir Mayıs'a gelir görürsün. Hoş geldiniz.